Herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Hepinize güzel, mutlu, huzurlu ve sağlıklı günler diliyorum. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetli, enfes bir kırmızı mercimek köftesi yapacağız. Yapılışı çok kolay. Malzemeler için öncelikle 1 su bardağı yıkanmış kırmızı mercimeği tenceremize alıyoruz. Daha sonra üzerine 3 su bardağı soğuk su ekleyerek ocakta kaynamaya bırakıyoruz. Suyunu çekip tamamen haşlanıncaya kadar bekliyoruz. Evet, mercimeklerimiz kaynamaya başladı. Suyunu tamamen çekmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Mercimeklerimiz bakın haşlandı, rengi değişti. Suyu da oldukça az kaldı. Çok az daha beklersek kalan suyu da gidecektir. Mercimeklerimiz hazır gördüğünüz gibi. Sıcağı sıcağına şimdi üzerine 1,5 su bardağı ince bulgur ekliyoruz. İkisini iyice karıştırıyoruz. Kalan suyunu ince bulgurumuz çekeceği için birlikte kabaracaklar. İyice karıştırıyoruz. Daha sonra tenceremizin kapağını kapatıp şişmesini bekliyoruz. Demlenmesini bekliyoruz. Biz de bir yandan kuru soğanımızı kavurmaya başlayalım. Bir adet kuru soğanı ince ince doğrayıp yarım çay bardağı sıvı yağla kavuruyoruz arkadaşlar. Kavrulmaya başlayan kuru soğanlarımıza 2 yemek kaşığı salça ekliyoruz. Yarısını biber salçası, yarısını domates salçası şeklinde yapabilirsiniz. Kullanacağınız salça ev salçası ya da tuzlu bir salçaysa mercimek köftenize katacağınız tuz oranına dikkat etmelisiniz. Çünkü bazen tuzlu salça olduğu zaman biz de tuz kattığımız zaman yapacağımız yemekler çok tuzlu olabiliyor. Evet, yarım saat kadar dinlenen, demlenen kırmızı mercimek ve bulgurumuzun içine soğan ve salça kavrulmuş halde katılıyor. Evet, mercimeklerimizle salçamızı iyice karıştırıyoruz. Sıcaklıklarının geçmiş olması önemli arkadaşlar. Bunları yoğururken elimizin yanmaması açısından soğumalarını beklememiz daha iyi olacaktır. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz.
1 çay kaşığı kırmızı biber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon ilave ediyoruz. İsterseniz karabiber de ilave edersiniz. Arzunuza göre istediğinizi ekleyip çıkarabilirsiniz. Şimdi güzelce yoğuruyoruz. Özleşinceye kadar yoğurduk. Evet, gördüğünüz gibi oldu mercimeklerimiz ve bulgurumuz arkadaşlar. Şimdi ince kıyılmış maydanoz ve yine ince ince kıyılmış yeşil soğanımızı katıyoruz. Bu da sizin zevkinize göre azaltabilirsiniz. Yarımşar bağ maydanoz ve soğan yetecektir. Güzelce yoğuruyoruz. Çok ezmeden, sıcak olursa yeşilliklerimiz de ölebilir. Onun için yine salçamızın ve kırmızı mercimeklerimizin soğumuş olmasına dikkat etmemiz gerekir. Şimdi güzelce şekil veriyoruz mercimeklerimize. Köftemizi hazırlıyoruz. Avucumuzun içine sığacak şekilde köftelerimizi sıkıp tabaklara diziyoruz arkadaşlar. Şekillendirirken ellerimizi arada ıslatmamız bize kolaylık sağlayacaktır. Daha sonra isterseniz üzerine limon sıkıp veya limon suyu gezdirip, isterseniz yoğurma aşamasında içine de bir miktar katabilirsiniz. Servis edebilirsiniz. Evet, köftelerimiz servise hazır arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.